Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta yeni olarak Squeak çıkarttım. Güzel mi arkadaşlar? Yorumlara sevdiyseniz sevdim yazın. Abim de biraz boğazı şeydi yanımda ama açılışı o yapamadı. Çünkü boğazı biraz şeydi. Yine Furkan'la video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
İsterseniz e, videomuza geçelim. Herkes adını versin.
Arkadaşlar, Taha'nın hastalığının geçmesi için bir beğeni gelir mi?
Gelir. Haydi. Hazır hazır hazır.
Hazır. <clears throat>
Arkadaşlar Squeak güzel mi sizce?
Evet arkadaşlar, hastayım sesimden dolayı.
Ne oldu?
Ne bileyim. Soygun açtım.
Tamam başlıyoruz.
Soygunu mu açtın?
Haydi inşallah kazanırız dileklerimizle. Ve başlayalım. Squeak çok güzel bir karakter. Squeak çok güzel bir karakter. Ben seviyorum. Ben, ben sevdim.
Donuyor ya.
<laughs> Bir tanesi.
Oha hepsini öldürdüm lan. Ha hepsini öldürdüm. Hayret.
Tamam, sen böylece bizim de yaklaşmamızı sağlarsın.
Tamam.
Tamam, güzel. Kaçıyorum. Beni koru, beni koru, beni koru.
Onlarınkini azalttım.
Hadi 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 hadi. Azaltacağız.
Onlarınkini azalttım ha, haberiniz olsun.
E, şey şey e, Taha. Taha sen ne, nehirlerin oradan geçerek karşıların onların şeyine git.
Hı. Tamam.
Aha şimdi bittiler onlar. Sakızımı bir gönderdim mi? Bir canı gidecek ki. Oo.
Evet çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika ben bir gidip geldim.
Ölme. Öldüm.
Arkadaşlar.
Sen yapalım konuşmayı benim boğazım.
Arkadaşlar geldim. Haydi biz kazanırız ya. Biz adamımız.
Arkadaşlar gerçekten konuşurken gerçekten zorlanıyorum. <clears throat>
Ama sizin için video çekiyoruz arkadaşlar.
Bir de gittim camiye, Kur'an-ı Kerim okudum.
Arkadaşlar siz e, camiye gidiyor musunuz? Yani kursa.
Ben Kur'an-ı Kerim'e geçtiniz mi?
Yaz kursuna
Acaba şeyden mi oldu? Abdest aldığımız sudan şey oldu.
Hayır, ondan değil.
e, yaz kursuna gidiyor musunuz?
Ondan olsaydı hep olsun.
Arkadaşlar siz yaz kursuna gidiyor musunuz? Söyleyin.
Bir vursana. Lan oraya vur demedik.
Biz biz bittik, biz bittik, biz bittik.
Lan burada burada. Adam burada.
Kafasına bir tane sopayla çaktım. Birbirine sopasıyla. Bir tane şuraya.
Böyle bir şey yok ya. <clears throat>
Hadi oraya siz gidin ya. Siz gidin, ben burayı hallederim.
Sen burayı halledemezsin.
Sen halledemezsin.
Yenildik arkadaşlar ya.
Tüh.
İlk başta çok iyi oynuyorduk dediniz. Nazar değdi işte. Şimdi ne olacak?
Squeak çıktı dedik. Nazar değdi.
<laughs>
Son dakika bir de.
Arkadaşlar yenildik.
Çok güzel söylüyorsun bir de ya.
İsterseniz
Yenildik.
Metin ben Squeak'le oynayayım mı? Sen istiyorsun buradan konuşmayı yap.
e şimdi bekle de.
<clears throat> Ben burada oynasam olmuyor.
Ee, şimdi ne oynayalım? Ee, bence teke tek maç açalım. Sen şey yap.
Tamam.
Çık yok ya, biraz daha oynayalım.
Dur ondan sonra yaparız. İlk önce
Benim ama karakter çıkar belki.
Dur dur.
Bir maç daha yapak.
arkadaş dur bir sonra yaparız.
Son bir maç ne olur hadi.
İlk önce bunu yapalım da.
Ya son, son bir maç hadi ne olur ya.
Arkadaşlar dur arkadaşlar diğer e, oyunlar da gelecek. Yani Free Fire videosu da çekeceğiz. E, Among Us beş T S videoları da çıkacak. Sadece Brawl Stars değil yani. Başka videolarda ben, herkes karakter seçsin, ben karakterimi ben karakterimi değiştirdim.
Bu sefer botların hepsini öldürdü.
Siz de seçin. Hiç kimse hangi karakteri seçtiğini söylemesin.
Aa ama birisi oraya geçsin ya.
Tamam geçiyorum ben.
Hayır o zaman bizim e, sesimizi duyamazlar.
Ha tamam sen geç o zaman. Sen bak.
Niye bakıyorsun oğlum?
Sen konuş. Sen konuşacaksın ya, yaklaşıyor.
Hayır şuraya gir.
Tamam.
Bak ben seni gördüm ne seçtiğini.
Benim ne seçeceğimi herkes biliyor ya. Benim her, ne seçeceğimi herkes biliyor.
Hayır başka.
Sesi search. <laughs>
Değil.
Hayır arkadaşlar.
Bank. Tahmin ettim.
Hayır Max. Max. Max çıkarttım.
Hayır arkadaşlar.
Ha, onu çoğunda çıkarsın.
O vardı.
O vardı. O vardı.
Aa benim bir özel gücüm var. Bu niye özel gücüymüş?
Öyle oluyor. Lan! Metin Bey konuş.
Evet arkadaşlar. Ee, kazandığıma çok seviniyorum.
Nasıl? Biri öldü mü?
Aldım.
Evet. Senin yerini de gördüm.
Benim yerimi gördün de. İyi mi oldu?
Gelsene alanı gideceğim.
Bir tane enerjim var. Dur dur. Bir tane enerjim var. Yanından geçsem.
Bana ne?
Ne yapayım?
Beni hiç ilgilendirmez. Kaçıyor.
Aa, çok iyi öldürmüşler.
Hani gel.
Duvara atsan duvara, duvara at. Geçer o duvara at.
<laughs> Öldü arkadaşlar. Basitti. Basitti arkadaşlar. Bir tur daha atalım.
<clears throat> Tamam, yüzleştireyim.
Bir tur attıktan sonra bir tane daha maç yapak ya.
Tamam yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar Squeak çıktığına çok sevindim ama.
Düşünsenize arkadaşlar, bana da Squeak çıkıyormuş.
Oğlum benim hayalimdeki karakter zaten Squeak.
Arkadaşlar sizin hayalinizde karakter ne? Yazın e, yorumlara.
Benim hayalimdeki karakter Max.
Ya Max ne oğlum, eskidi o. <clears throat>
E Squeak ne ya? Yeni çıktı ama. Tamam, daha demin yenmiş olabilir ama. Bu sefer yendi olsun. İki, ama bu Mac de ya. İki saatte kutu açıyor. Bekliyor.
Hayır. Abi dört yüz elli yedi canım.
Arkadaşlar
Hesaplaşma.
yine kazandık.
Hesaplaşma.
Konuş konuş.
Hesaplaşak biraz ya.
Arkadaşlar kim kazanacağını yorumlara yazın. Bak sakın videoyu iler, ilerletip yapmayın bak. Kim kazanacak?
<clears throat> Bence sen.
Bak bak gördüm.
Lan!
<laughs>
Tekrar söylüyorum. Altı tane enerjim var. Altı.
Bir tek daha yapalım mı?
Squeak, Squeak güçlü oğlum.
Son bir tek daha yapalım mı?
Ben sana ne dedim? Bir de arkadaşlar diyor ki Squeak güçsüz malo diyor. Kapağı soktu.
Arkadaşlar bir tek daha atalım mı? Hadi.
Hadi.
Bir tane. Ben hazır verdim.
Gene aynı karakter. Dur ya, seçemedim.
Bu sefer kötü bir karakter seçeceğim. Bu, bu sefer kötü bir karakter.
Yalana bak.
Byron. Çünkü en güzel.
Değil.
Şöyle.
Primo. Kötü mü?
O kötü değil ki.
Ben kutuları kırabilen, insanları da böyle sertçe hızlı, e, çok darbe atabilen bir karakter seçmek istedim ve bunu seçtim arkadaşlar. Çok ka- kaslı değil mi ya?
Ama berbat dedin, kötü dedin.
<laughs>
Ben şakacıktan söyledim. Aa, annem geldi. Arkadaşlar biz çocuğuz bu arada.
Bu ne, bunun özel güç?
Biz çocuk. <laughs>
Lan!
Lan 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 konuşma. Öleceksin bak.
Öldüm.
Oğlum.
Oğlum
yedi sene gene, yedi sene gene Squeak.
bu beni yine niye gördü? Nereden gördü ya? Şu kutuyu kırayım öyle savaşak olur mu Squeak?
<laughs>
Olmaz mı Squeak? Tamam, olmazsa olmaz. Ya Squeak sen onu nasıl yapıyorsun oradan bana gösteriyorsun karşı.
Öldüm.
Öldüm.
<laughs>
Kendime daha kötülük yaptım.
Duvara duvara.
Onları da geri kaçıyorum. Kim öldür öldürdü beni?
<clears throat>
Beni hiç.
Ee, iki kere ben kazandım, tutabilirsin.
Tamam. iki bir iki bir sıfır arkadaşlar.
Bir tane daha atalım arkadaşlar.
Ben zaten yeniyim.
Evet, iki bir sıfır. Bakalım beraber olursa bir tur daha atacağız.
Tamam.
Beraber olursa bir tur daha.
Beraber olma şansı yok ki.
Var ya, sen iki iki olacağız, o bir olacak.
Tamam hadi başlayalım.
üç de bitiyor arkadaşlar.
Yani siz iki iki olun, ben tek olayım. Ama şimdi değil.
Tamam arkadaşlar şu an kim seçti onu? O karakteri kim seçti? Aa, ne haber? Ben o
Gerisi hakkımı helal etmem.
etme. Helal etme. Hemen hesaplaşma oldu arkadaşlar. Çok kolay.
Şimdi yenilmeyi izle.
Hı.
Yenilmeyi taktiği.
Kimi tutuyorsun abi?
Seni.
Abisi yani kardeşini tutar ama ben şu an bilmiyorum.
Birisi beni izliyor.
Şimdi şimdi.
Ben e, yo şu an beni de izliyor birisi. Öyle gözüküyor.
Ha doğru, ben ikincisini izliyorum.
Beni de izle lan. Yukarıdan seçebiliyor muyum?
Bak.
Nasılım lan? He? Üste, üstteki enerjiye bak benim enerjiye.
Onu da izlesene tamam. Hep ben.
Ama söylemek yok ne yerini falan.
En aşağıda.
E, e zaten bir yazıyor.
Geleceği varsa göreceği de var.
Metin en aşağıda, en aşağıda.
Geldi. Geldi.
Hı hı.
Geleceğin varsa göreceğin de yok.
Çok yakınsın şu an, yan.
Görüyorum görüyorum. Onu.
on çünkü on. Arkadaşlar onmuş ya. on nedir?
<laughs> Gördüm.
Metin sana şu an yaklaşıyor. Aha çok yakında, dibinde.
Onu öldürme.
Tam önünde.
Görüyorum. <laughs>
Beni nasıl görüyor ya?
Önünde git.
Eğer yenilirsem saymıyorum.
Tam önünde.
Görüyorum.
Tamam. Susuyorum. Görmedin mi?
Lan!
iki iki arkadaşlar. üç olan
Oh!
Berabere kaldık.
üç olan kazanıyor. Hadi bir tur daha. Daha yok.
El Primo'dan başka bir şey seçsene.
Yenildiğinden mi diyorsun bunu?
Hayır. <laughs> Çünkü sana dalacağım.
Nasıl ben? Anne ekrandan.
Görüyor.
Bekle sen bekle. Siz bekleyin.
Benimki aynı. Az dur. Her şeyimi değiştireyim bari. <clears throat> Yüzümü. Koyayım.
Ne seçsem
Sokayım.
seçtim.
Her ta bu
Hı. <clears throat>
Ha sir.
Bu sefer üstüne atlamak istiyorum. Ortaya dalacağım. Ortaya dalacağım.
Dans orada. Ne oldu ki?
Kaybettim ben.
Üf, bir ultiyle bütün enerjileri aldım ama.
<clears throat>
Gel. Gelebilirsin. Neredesin?
Sahne.
Sana ne?
Aa!
Yerin yoksa bana ne?
Yat aşağı!
İki iki hadi iki hadi hadi.
Parça piva! Papara pap.
Herkes iki. Herkes iki arkadaşlar.
Hayır Taha bir.
Ben birim. Yat aşağı.
Ha, sen hiç mi kazanamadın? Aa.
<laughs> Bir de geliyor mal ya yanıma. Hadi gel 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 diye. Bulaşıyor bana.
Ben seni yenecektim de orada.
He yalana bak.
Harbi yenecektim de şeye basamadım. Alttaki yani şu yeşilim var ya benim. Ona bassaydım biraz daha güçlü oluyordum ama. Ondan basamadıysam tamam ben or ben
Ya o sikik git.
Senle be, birlik olan
ortadaki ben ortadaki
Gel birlik olalım tamam.
ben ortadaki bütün kutuları aldım.
Vurayım mı? Geliyoruz. Ama satma yok, en sonunda V S atacağız. Lan!
ölüyor.
Ama bunlar siz birlik olamazsınız.
Tamam hadi birlik değiliz.
Ya ben kaçtım senin.
<laughs>
Senin atışının dibinde değilim ben. Burası. Bak atışım bu alanda, ben buradayım. Nasıl oluyor bu? Sanki elli metreye de bulaşıyor. Kim kazanacak çok merak ettim.
Ben bittim ki.
Ölmemişsin tamam güzel. Ölme ne olur ölme. Ölme ne olur. Ölme ne olur. Ölme ne olur da iki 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 iki.
Bitti bitti.
Saymıyoruz hadi bir tur daha. Herkes iki.
<laughs> Öyle.
Herkes Herkes iki olsun.
Hayır iki iki değil kazan. Sus ben kazandım. Üç de biter dedik, ben üç oldum. Haydi şu an e, Tacım e, lobiye girdim.
Dön. <coughs>
E, son bir tane maç atacağız demiştik.
Aynen. Hayır son bir tane değil. Benim o kutu çıkana kadar idare edecek.
Lan çağırsanıza.
Seni çağırmıştık. Dur bakayım.
Reddettim.
Yapalım.
Haydi sor.
Soygun ne ya? Çok kötü oynuyorsun sonra.
Aynen her videom çok.
Tamam ne oynayalım?
Elmas kapmaca işte bitti.
Bence de.
Ödül avı.
<clears throat> Yani ödül ödül.
Sadece tek öldüreceksin.
Hadi ya hadi. Mızıkçılık yapma.
Ya ben varım zaten.
Hadi ya.
Yanımda zaten jel adam var.
Ya Allah'ım yarabbim alın yenildik. Bitti.
Yen, yenil, yenilmezsek sen bize bin T L verin.
Yenildik.
Hadi bak.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
on T L.
Öyle bir şey yok. on T L de yok.
On.
sıfır T L.
Burada hem de şey kazanıyor.
Aa, aynen bu burada kazanabiliriz. Tamam.
Bibi kazanıyor çünkü Bibi hemen e, çalıdan çıkınca vuruyor.
Tamam tamam. Ha, dibine gelirse. Dibime gelenlerin ağzına ettiğim gittiler. Selamun aleyküm. Senin adın neydi? Şöyle şeylerde, madenlerde, kuyumculuklarda. Atıyorum.
At.
Attım gitti sakızımı. Çok şişirdim. Attım sonra. Değil mi? Çok şişirmişim. Oo, yıldız da bizde. Asıl yıldız mavi.
Ben aldım onu.
Lan!
Yıldızı ben aldım.
Çok iyi. Çok. Ya utan ya. Video çekiyoruz. Bir de camiye gidiyoruz.
Sus sus sus.
Ölüyorum.
Onlar da ölüyor. Tamam, merak etme.
Alamadım.
Kim kim de kim seni öldürdü? Kim seni öldürdü? He.
Rosa.
Rosa öldürmüş tamam. Tamam, Rosa'nın ağzını nereye? Ben de
Biz sıçtık biliyorsun değil mi?
yok, sıçmadı.
Harbi diyorum sıçtık.
Altımıza sıçtı. Sıçmadı. Altımıza sıçtı. Rosa sen ağzına bir... Sen ne yapıyorsun Rosa? He?
<laughs> Biz zor.
Rosa otuz bir. Bir şey diyeceğim, biz kaçız?
Lan!
Tamam, bizim kaç olduğumuza bakar mısınız?
otuz bir.
Dur ben hemen
Düzeni bozmayın, düzeni bozmayın. Geri git.
Şimdi değiştirdim.
İyileştirdin.
Ben öldüm.
değiştirmek istedim ya. otuz bir olsun istemedim.
otuz bir.
Baksana
Aa! Düzeni değiştirdim.
yardım.
Evet biz
Ben ölürsem şu an, ben ölürsem şu an.
zor. Osuruk efekti koymanı istiyorum editör buraya.
Arkadaşlar cidden daha olsun diye osuruk efekti koyuyoruz.
Aynen. Aa, neredelermiş mallara bak.
Arkadaşlar ev
İkisi de arkasında.
Arkadaşlar efekt koymuyorum. Ben elimle elimle yapıyorum.
Ya.
Efekt koyuyoruz.
Efekt koyuyoruz oğlum. O kadar da şöyle olmaz.
Yıldız oyuncu da ben olmuşum, haberiniz olsun.
Aha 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 ödüller.
<laughs>
Aa, arkadaşlar
Büyük kutu.
Hiç bok çıkmaz.
çıkmadı.
De.
Çıkmadı.
Çıkmaz.
Ömrüm ömrüm param olmuş geçtim bazı olmuş.
Hadi bir kere daha oynayalım.
Yo, istersem istersem şu an bu büyük kutuya gelebilirim.
Hadi bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Şu büyük kutuya geleyim mi?
Tamam hadi bir daha bir daha bir daha. Çık şuradan. Bir.
Arkadaşlar bu son tur, bu şey bitince çıkıyor, şey yapacağız.
Kapatacağız arkadaşlar çünkü video uzun oldu. Ya ne oldu ya?
Haydi hazır ver.
Ben yaptım.
Hazır ver haydi. Hayır oynamıyoruz.
Savaş topunda size sadece üç kere pas verirsem görevim tamamlanır.
Savaş topu olmuş. Oğlum ne görevi ya? Görevi var bu saatten sonra.
Bekleyin.
Geliyor mu yoksa gelmiyor mu?
Ben açıyorum ödülleri.
Ben alayım.
Ödül avı.
Editör. Yani grubun şeyi yok.
Ödül avı.
Hmm.
Arkadaşlar bu son videomuzda videomuzda son videomuz derken son, e, son maçımız oldu.
<laughs> Değil. Son maç. Hadi.
Ya ama ya ben görevlerimi yapıp.
Video bittikten sonra yaparsın.
Oğlum sen video bittikten sonra yapacağız zaten.
Tamam ya.
Oğlum zaten benim...
Ya video bittikten sonra ne anlamı kalacak adamlara o karakteri çıkartmadım ne bilecek? Belki parayla aldım elmasımla o karakteri.
Bizde para, elmas mı var?
Var.
Bize ne para işe yarasın?
Biz oyuna parayı biz oyuna parayı
altmış elmas var, altmış elmas.
Oğlum sen kastın sen kastın.
yatırmıyoruz.
Biz o oyunu vallahi billahi biz para yatırmıyoruz lan. Tek Roblox'a yatırdım ben o kadar.
Roblox'a biz para yatırmadık arkadaşlar.
Yatırdık.
Yatırmadık.
Yatırdık. Burası ama hiç yatırmadık.
Oyun Safi'den aldık. Ya da oyun Faruk'tan.
Hafrak T P C'den mi ne aldık işte o Roblox ne bedavaya.
Ben burada sıkıştım.
Biz yeniyor, yeniliyoruz.
Şunu alın ya şu bunu.
Aynen şu bunun bir alın.
Gıcık oldum ya.
Şu ilk sayem, benim sayemde aldı. Onlar yıldız, onlardan mı?
Hmm, onlardan.
Kimde?
Bulda değil dermiş. Aa bizdeymiş bir.
Ne? Ne?
Mal ya bu da bilmiyor karakteri.
<laughs> Arı karakteri.
Aa! Oğlum geldi benim ağzım etti.
Ana! Bir nerede lan bir? Ha gördüm.
Şu an öldürün siz boş verin ya.
Gördüm gördüm B'yi öldürdüm. Bolu öldürürseniz çok iyi. Öldürdüm. Bolu. Bende.
Biz öndeyiz şu an, haberiniz olsun.
Bende mavi şey bende. Mavi. Yardım edin, ben arkaya saklanmayacağım.
Şu bolu öldürdüm.
Ananı. Öldüm.
Ölme!
Ölmeyeceğim tamam ölmedim.
Ölme yar ölme.
Ölmedim ölmedim. Bir öldü. Bir öldü, ben ölmedim. <gasps> Öldüm. Öldüm. Öldüm demiyor muyum size? Siz niye yanıma gelmiyorsunuz?
Aa! Bulu benim ağzım etti. Otistik.
Ben de sizin ağzınızı edeceğim ya. Ettim lan bu ağzına. Bir kişi daha öldürdüm.
Bunu ağzını ettin de birinin ağzını etsin.
Bir kişi daha öldürdüm. Bir kişi daha. Biri de Öldürün, biri de öldürün. Biz ölmeyelim. Onlar ölsün. Son saniyelerde kazanmış olayım ya. Olalım ya. Yeter ya. İki farkla kaybettik. İki.
Arkadaşlar Arkadaşlar son e, şeyimize yenildik.
Furkan'ın anlık sinir krizi. Aynen.
Arkadaşlar e, bugünkü videomuz sona erdi. Sizlerle görüşmek üzere.
Sizleri öpüyoruz ve bay bay.